İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Rüya Macerası.
Açılın! Buraların usta futbol oyuncusu geliyor.
Ay.
E, ne oldu? Maç yapmıyor muyuz?
Sessiz ol.
E, ne bu haliniz? Gören de çocuk uyuyor sanır.
Eh, çocuk olmasa da bir uyuyan var.
Basri amca. E niye burada uyuyor?
Galiba bulmaca çözerken uyuyakalmış.
E biz nasıl top oynayacağız?
Güzel soru. Bence uyandırıp kendisine soralım.
Yok yok yok. Ben yapamam.
Hı. Ne oldu Kamilciğim?
E, ne olacak canım? Madem öyle Mert uyandırsın.
<laughs>
He? Olur mu öyle şey? Hem ne deriz?
Annemin de hep dediği gibi kalk yerine yat deriz.
Basri amcaya.
Çok istiyorsan buyur sen uyandır Hayriciğim.
Hı. Ne olacak canım?
Soldan sağa dört harf.
Basri amca kızmaz bana.
Hmm, soldan sağa dört harf. Sırlı cam, sırlı cam, sırlı cam.
Sayıklıyor.
Ne diyor?
Tam anlaşılmıyor ama bir sırdan bahsediyor.
Hı? Aa, garip. Ne sırrı acaba?
Belli ki rüya görüyor. Ya kabussa? Bence uyandıralım.
Dur Hayri.
Ah, ah, bırakın beni, bırakın beni.
Sen iyice şaşırdın. Böyle uyandırılır mı?
Hem de bu kadar yakından.
Haklısınız. Bizi buradan yakalayamaz.
Hayri.
Siz de bir şey beğenmiyorsunuz arkadaş.
Sıkı tut Kamil.
Arkadaş top oynamak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ay.
İstiyoruz ama ya Basri amcayı uyandırırsak?
Biraz düşünelim, başka bir yol buluruz.
Tamam tamam.
Belki kendiliğinden uyanır.
Seslere bakılırsa hiç ümitlenmeyelim derim.
Uyku uzmanı konuştu.
Hı, bu konuda en tecrübelimiz Kamil tabii.
Demedi demeyin. Bu öyle küçük bir kestirme hali değil. Çok derin uyuyor.
O kadarını biz de anladık. Baksana, sanki araba vapuru geçiyor.
Uykusunu nasıl açarız sen onu söyle.
O iş zor.
Ne yapalım? Öyleyse mecbur bekleyeceğiz. Uyuyan birine bakmak insanın uykusunu getiriyor.
Yanında biri esneyince esnemek gibi.
Basri amca uyansın diye beklerken biz uyuyacağız.
Öyle deme.
Hı?
Bak, Kamil bile nasıl dayanıyor.
Ha?
Kamil?
Ha?
Hı?
<laughs> Bu mu dayanmış hali? Çoktan dalmış uykuya. Hı?
E, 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 e,
Kamil. Kamil.
Mert?
Kamil'e bak. Kaşla göz arasında uyuyuverdi.
Hayri!
<laughs> Böyle olacağı daha en başından belliydi.
Neredesiniz? Ne oldu ki? Bir ses verin.
Hayri, yapma.
Hı?
Hadi tut şuradan tut.
Ay.
Şimdi elimizden bir kaza çıkacak.
<laughs>
Ne oluyor orada?
Eyvah, yakalandık.
Ba- Basri amca?
Hmm. Senin ne işin var burada?
K- kusura bakma. E, tek kale maç yapacaktık ama sen saat mi? He? Ha? E, Basri amca?
Hmm.
Sen, onlar...
Eğil çabuk.
Bu adamlar tıpkı sana benziyor. Yoksa siz üçüz müsünüz?
Ses çıkarma. Sürekli peşimdeler. Durmadan soru sorup duruyorlar.
Sayıklarken bir sırdan bahsediyordun. Onun peşinde olabilirler mi?
Sır mı? Bilmiyorum.
Eyvah! Mert'le Hayri de burada. Ama yerlerini bilmiyorum.
Önce seni güvenli bir yere götürelim.
Ay.
Gerisini sonra düşünürüz.
Olur. E, güvenlik önemli tabii. Ay.
Soldan sağa dört harf. Hmm, dört harfi.
Basri amca, iyi misin?
Cilalı ve sırlı cam. Dört harf. Hmm.
Ay, e, a? Sırlı cam. Tabii ki. Uykunda bunu sayıklıyordun. <laughs> Gerçi horultundan tam anlaşılmıyordu ama.
Horlamam ben.
Yani hafif ateşteki tencere gibi tıslıyordun diyelim. <clears throat> Sırlı cam diyorduk. E, nedir bu camın sırrı?
Bilmiyorum ama kafamda durmadan bu sözler dönüp duruyor.
E, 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 e. E. Eyvah, yakalandık. Ay, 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 ah.
Sakin ol evlat, o bizden biri.
Ah, ah. Ah, baştan söyleseydin ya amcacığım.
Hmm.
İmdat mı? Hiç duymadım.
Ee, Hayri, Hayri, durmayın,
İmdat değil, imbat.
Ben de imdat diyorum işte.
kaçın. Ee, e, aa, peşimizdeler. Ha? Ha? Dayanın, geliyorum. Ee? Ee, e, e. Basri amca, Mert'le Hayri'nin yardıma ihtiyacı var.
Hı?
E, bir şey demeyecek misin? İkisi de tehlikede diyorum.
Hı? O seninle konuşamaz.
E, arkadaş ben nasıl bir işin içine düştüm? E, tek isteğimiz tek kale maç yapmaktı.
Ha. Zaman daralıyor. Hemen yola çıkmalıyız.
Ya Mert'le Hayri ne olacak?
Umalım da biz gitmeden yetişsinler.
Ya yetişemezlerse? Nereye gidiyoruz?
Buradan uzağa.
Ne? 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 Madem bir şey öğrenmek istiyorsunuz, gelin düzgünce sorun. Niye insanların peşine düşüp kovalıyorsunuz ki? Sohbetine de doyum olmuyor amcacığım.
Civata sökmeye yarayan veya sıkıştırmaya yarayan alet.
Basri amca, sen misin?
Ah! Benim tabii. Başka kim olacak ki?
Nereden bileyim? Etrafta herkes sana benziyor.
Hadi oyalama beni. Tamiri bitirmem gerek.
Yok artık. Bu külüstürle mi gideceğiz?
Önce motoru elden geçirmek lazım.
Bunun hareket ettiği görülmüş mü ki? Çocukluğumdan beri öylece durur.
Nereye kayboldu şimdi bu?
Ne arıyorsun Basri amca?
Şu civata sökmeye yarayan alet, neydi onun adı?
Şey, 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 dilimin ucunda. E, ah, lokma, lokma.
Ay yaşa. Lokma takımını bulamıyorum. Hemen bulup geleyim.
Ben de gelsem seninle.
Olmaz. Sen buradan sakın ayrılma.
Kamil.
Mert?
Beni duyuyor musun?
Yeter arkadaş, duyuyoruz işte. E, neredesiniz?
<laughs> ee, bak iyi düşün, bir kere de cevap ver.
Ne yapıyorsunuz siz?
Üzeri yapraklarla kaplı, püsküllü ve taneli bir meyve.
Siz benimle oyun mu oynuyorsunuz? Şimdi gelecekler. Zaten hangisi Basri amca hangisi değil karıştırıp duruyorum.
<laughs> İyi zamanım doluyor.
Bağırmayın, yakalanacağız.
Oo, biz boşuna uğraşıyoruz.
Top patlasa umurunda değil. Biz işimize bakalım.
Hayri, beklesenize. Nereye gidiyorsunuz? Ha? Ben yaşlarda iki çocuk gördün mü? Ha? E, hayırdır, bu ne telaş? Eyvah, eyvah. Ay. Ay, ay, ay. He? Mısır mı? İyi günler. Ben bu mahallenin muhtarıyım. Kamil Muhtaroğlu. Etrafta sorulan sorulara cevap vermeyen birileri varmış.
Hı?
Bir muhtar olarak mahallede böyle bir olaya kesinlikle izin veremem.
Hı?
Bir de birbirlerine bakıyorlar. Bunun büyük bir kabahat olduğunu bilmiyor musunuz?
Hı?
Hemen onları yakalayın. Sen şu tarafa bak. Sen de diğer tarafı kontrol et. Bak hala karşımda duruyorlar.
Ha.
Çabuk olun, çabuk. Ay.
Kamil evladım.
Ay. Basri amca. <laughs> Kurtulduk.
Ha. Aferin evlat, tam zamanında. Hadi hemen kamyonete. Pek bir işi yok bunun. Sen direksiyona geç bakayım.
Direksiyona mı? Benim daha sürücü belgem yok ki.
Evladım sen beni dinle. İndir bakayım güneşliği.
Yok artık. <laughs> Sanki rüyada gibiyim. Aa, burada bütün hava taşıtları içindir yazıyor.
O zaman direksiyonu sıkı tut kaptan pilot.
E, e, e? Acele et Basri amca.
Benim hala çözmem gereken bir sır var evlat.
Ne sırrı? Cilalı ve sırlı cam. Dört harf. Cilalı ve sırlı cam. Ayna. Tabii ki. Sırrı çözdüm Basri amca. Ayna.
Ayna. Aferin evlat, aferin.
Sır. Sır başından beri aynaymış.
Kamil soruyu uykusunda çözdü.
Kamil, Kamil, hadi aç gözlerini.
Ha? Aa, siz burada mıydınız?
Kamil. Buradayız tabii. Nerede olacaktık?
E, bu kamyonet uçmuyor.
Hı?
Hı?
Yok bir de uçsaydı.
Hı.
Nasıl bir rüya gördüysen artık.
Hadi kalk artık yüzünü yıka. Basri amcayı uyandıracağız derken kendin uyuyakaldın.
Buraya nasıl geldim ben?
<laughs> Öyle kasada uyumana gönlümüz el vermedi.
Kamil.
Kamil!
Kamil'e bak. Kaşla göz arasında uyuyuverdi.
<laughs> Böyle olacağı daha en başından belliydi. Hayri, yapma.
Hadi tut şuradan tut.
Şimdi elimizden bir kaza çıkacak.
<laughs>
Ne oluyor orada?
Eyvah! Yakalandık.
He?
Baktık senin uyanacağın yok. Biz de Basri amcanın bulmacasına yardım ettik.
<laughs> Son soruya da uyanmadan önce sen cevap verdin.
Ayna.
Hı? Biz de boş durmadık canım. Mesela yazları denizden karaya doğru esen mevsim rüzgarına imdat deniyormuş.
Hı? İmdat değil, imbat.
<laughs> Ben de rüyamda imdat diyerek yardım istiyorsunuz sanıyorum.
O nasıl uyku arkadaş?
Hı?
Meğer bütün konuştuklarımızı dinlemiş.
Durun bir deneme yapalım. Civata sıkmaya ve sökmeye yarayan alet.
Lokma.
Üzeri yapraklarla kaplı, püsküllü ve taneli bir meyve.
Mısır.
Pes doğrusu Kamil. Her şeyi duymuşsun.
İyi oldu iyi. Sayesinde bulmacayı bitirmiş olduk.
Demek onca macera bulmacayla ilgiliymiş.
Hepsi değil. <laughs> Uçan kamyonet senin hayal gücünün eseri.
Oho! Daha neler neler. Basri amcaya benzeyen ve soru soran adamlar.
Hadi kalk kalk. Tek kale maç başlıyor.
Ne? <laughs> Hop.
Ay, hadi bakalım hoppala. Vur kafayı hoppa.
Hadi atsana.
Hı? <laughs> Aa.